Merhaba. VOA Türkçe ekibi adına ben Mehtap Çolak Yılmaz, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Amerika'da, Amerika Kongresi bir tehdit, güvenlik tehdidi altında şu anda. Kongre binasına giriş ve çıkışlar kapalı. Nedeni bir adet arabanın, pardon kameramı hemen hızlıca düzelteceğim. Binanın, Amerika Kongre binasının kuzeyinde bulunan girişe bir otomobilin güvenlik bariyerlerine çarpması sonucu iki polis yaralandı. Polislerden birinin durumunun ciddi olduğu belirtiliyor. Ve saldırgan, daha doğrusu zanlı demekte fayda var. Zanlı yaralı olarak hastaneye kaldırıldı ve kısa süre önce de hayatını kaybettiğini öğrendik. Amerika Kongresi çok uzun süredir geniş güvenlik önlemleri altında korunuyordu. Ve bu bulunduğum noktada da güvenlik bariyerleri vardı ve bu bariyerler kaldırılalı daha bir hafta olmuştu ve bunun üzerinden bir hafta geçtikten sonra böyle bir olay yaşandı. Kısaca son durumu aktarayım. Binanın kuzeyinde araçların girdiği bir nokta burası ve oradaki bariyerlere bir kişi aracını kongre polis memurlarının bulunduğu noktaya sürüyor. Şu anda gördüğünüz bölge burası normalde trafiğe açık bir noktaydı. Arkamdaki bariyerleri görüyorsunuz. Ona benzeyen beton bloklar diyebilirim. Stop yazıyor üzerinde. Aynı şekilde kongrenin her girişine o tür beton bloklarla korunduğunu söyleyebiliriz. Öyle bir blok vardı. Yaklaşık 91 metre uzaklığındaydı kongre binasının senato oturumlarının yapıldığı noktasına yapılan giriş bölgesine. Dediğim gibi ilk yapılan açıklamada önce gözaltına alındığı bildirildi bu zanlının, ardından kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Yerel saatle şu anlar saatler 2.49'u gösteriyor, yani 14.49 burada Washington saatiyle ve Amerika Kongresi tam bir güvenlik kontrolü altında diyebiliriz. Yaralı polisler hastaneye kaldırıldı. Polislerden birinin durumunun ciddi olduğunu biliyoruz. Ve şu anda kongre binasına giriş ve çıkışlar tamamen kapatıldı. Giriş çıkış yapmak yasak. Yoğun güvenlik önlemleri alındı bölgede. Sadece etrafta gördüğünüz kongre polisi değil, ulusal muhafız birlikleri de çelik yeleklerini giydiler ve toplumsal olaylara müdahalede kullanılan kıyafetlerini giydiler. Çevresi tam anlamıyla kongrenin abluka altına alındı diyebiliriz.
Kongre sıkı korunuyordu. Nedeni ise yaklaşık 3 ay önce meydana gelen 6 Ocak'taki kongre baskını olaylarıydı kuşkusuz ve 5 kişinin hayatını kaybettiği, biri polis, 5 kişinin hayatını kaybettiği olaylar sonrası soruşturma sürerken kentte ulusal muhafız birliklerinin varlığı da ağır bir şekilde hissediliyordu ve çevre çevresi çevrelenmiş vaziyetteydi kongrenin etrafı ve bu da dediğim gibi yaklaşık bir hafta önce o çepeçevre kapatılmış, demir bariyerlerle kapatılmış bölge yeni açılmıştı. Ama hala sıkı bir koruma önlemi var. Biraz bölgeyi göstermek istiyorum nasıl bir şey olduğunu anlatmak bakımından. Şu gördüğünüz demir bariyerler kongre binası çevresinde herhangi bir araçla giriş şeklinde saldırı olmasının önüne geçmek için kuruluyor. İşte zanlının aracını sürdüğü bariyerler bu tam ekranın ortasında gördüğünüz bariyerlerle aynı. Normalde trafiğe açık olan bölge şu anda polis araçlarıyla kapatılmış durumda. Kongre binasında da olağanüstü hal durumu söz konusu. Başkan Biden'ın olay meydana geldiği sırada Maryland eyaletinde bulunan Camp David'e gitmek üzere Beyaz Saray'dan ayrıldığını biliyoruz ve Ulusal Güvenlik ekibinden konuyla ilgili, soruşturma ile ilgili bilgi alıyor. Bunun dışında burada yaşanması çok sık rastlanmayan bir şey daha oldu. Yaralılara müdahale için kongrenin önüne helikopter indirildiği bildiriliyor ve helikopterle yaralıların hastaneye kaldırıldığı bildiriliyor. Kongre 6 Ocak olaylarından beri, yani yaklaşık 3 aydır çok sıkı korunuyordu. Amerika'da bugüne kadar Amerika tarihinde kongreye yapılmış en büyük saldırıydı kuşkusuz ve bu konuyla ilgili de zanlılar hala gözaltına alınmaya devam ediyor. Olay, bugünkü olayda yani ne olduğu bilinmiyor. Yani saldırgan bir saldırı amacıyla mı, zanlı bir saldırı amacıyla mı buraya gelmişti yoksa bir kaza mı? Çeşitli iddialar var. Konfirme edilmiş bilgiler değil bunlar. Üzerinde bıçak taşıdığı yönünde iddialar Amerika medyasında yer aldı ancak bunlar doğrulanmış bilgiler değil. Tek doğrulanmış bilgi iki polisin yaralı olduğu, birinin durumunun ciddi olduğu ve hastaneye kaldırılan zanlının kimliğini henüz bilmiyoruz. Bunu neden yaptığını da bilmiyoruz. Hayatını kaybettiği yönünde. Geniş güvenlik önlemleri devam ediyor. Olayla ilgili son bir bilgi var mı diye tekrar bakıyorum. Evet, notlarımda olayın soruşturmasını sürdürmek üzere FBI'nin da bir şekilde dahil olacağı yönünde bir açıklama var. Dediğim gibi olay henüz yaşanalı, bu kongre çevresindeki tehdit yaşanalı yaklaşık 1,5 saat oldu. Hala gelişen bir durum, hala çevrede güvenlik önlemlerinin çerçevesi arttırılıyor diyebiliriz.
Bu nedenle bilgi oldukça yayınlarımıza VOA Türkçe ekibi olarak devam ediyor olacağız. Yayınlarımızı takip edin. İnternet sitemizde de son durumu aktarıyor olacağız Amerika'nın Sesi'nde. Şimdilik Amerika Kongresi çevresinde durum bu. Devam eden bir güvenlik tehdidi var. Giriş çıkışlar kongre binasına kapatılmış durumda. Bu son dakika gelişmesiyle şimdilik hoşça kalın diyoruz. Bizden ayrılmayın.